Kardeşlerim, muazzez müminler, hak var, batıl var, İslam var, cahiliye var, hakimiyet var, mahkumiyet var. Ya hakim olursunuz ya mahkum olursunuz. Mahkum olursanız size ait neler varsa, imana dair, İslam'a dair, kitaba dair neler varsa onlar da mahkum olurlar. Mezarda kan terler dedelerinizin iskeleti. Ya zamana mekana hakim olur Müslümanlar ya da zamana mekana hakim olanların elinde mahkum olurlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden, yolundan koptuğumuz iki asırdan beridir. Zamana ve mekana hakimiyet şuurunu kaybettiğimiz andan itibaren mahkumiyetimiz var. Bütün değerlerimiz, bütün kutsalımız adına bir mahkumiyeti yaşıyoruz. Mahkum olduğumuz dünyada çocuklar ölüyor. Mahkum olduğumuz dünyada adı Ahmet olan, adı Mustafa olan çocuklar sahillere vuruyorlar. O çocuklar Suriye'den ayrılan, babaları ekmeklerini bulmakta zorlanıyor diye ailesiyle beraber ayrılan çocuklar ya da Afganistan'dan yola çıkan göçmenler, onların adı göçmen. Eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın medeniyeti hakim olsaydı onlara muhacir diyeceklerdi. Bir yerden başka bir yere giderken kardeşleri olacaktı onların. Onlara da ensar diyeceklerdi. Nahnu ensarullah. Biz Allah'ın yardımcılarıyız. Evimizi, ekmeğimizi, suyumuzu sizlerle paylaşmak için varız diyen kardeşleri olacaktı onları karşılayan, istikbal eden. Dünyanın en verimli bağlarına sahipti Afganistan. En kaliteli meyveler orada yetişirdi. Ama şimdi orada açlık çeken babalar var, çocuklar var. Geride birkaç tane çocuğu bırakır baba, ya İran sınırında vururlar ya gemide boğulur. Eğer bütün bu mevzileri aşar bir yere giderse geride aç bekleyen çocuklarına ekmek gönderecek, ekmek parası gönderecek. Babalar Afganistan'dan yola çıkarlar. Babalar çocuklarıyla Suriye'den, Şam'dan, Halep'ten, İdlib'den yavrularının ekmek parasını kazanmak için ayrılırlar. Hani o çocuk, sahilimize vuran yavru, belki ayrılığın acısı nedir? Henüz onu anlayacak yaşta değildi. Belki sonra anlayacak. Gittiği yerde eğer yaşamış olsaydı aradan zaman geçecek, Halep'in sokaklarında birlikte koştuğum arkadaşlarım diyecek.
Onları hatırlayacaktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den ayrılırken dönüp bakmıştı Mekke-i Mükerreme'ye. Ey Mekke buyurmuşlardı. Benim gözümde senin kadar değerli başka bir yer yok. Ama sende yaşamayı bana çok gördüler. Senin halkın beni ayrılmak zorunda bıraktığından dolayı ayrıldım ey Mekke. Belki çocuklar şehirden ayrılırken onları söyleyecek çağa gelememişlerdi. Ama yaşasalardı kim bilir Şam sokaklarına dair ne ezgiler, ne türküler söyleyecekti onlar. Ayrıldılar, gidemediler, sahillere vurdular. Eğer biz zamana, mekana hakim olabilseydik böyle olmayacaktı. Yarın kıyamet günü o çocuklarla yüzleşeceksiniz. Belki şunları söyleyebileceğiz onlara. Ey çocuk diyeceğiz. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ. Onlar kafirler, dünyadan zevk alanlar, hayvan gibi yiyenler, yarına dair, sonraki günlere dair, belki ölene dair, sofrasında olanlar, hesabında olanlar ona da yetecek, çocuklarına da yetecek. Biliyor ki bu sofradan artacak, artanlar çöpe gidecekler ama hayvan iştahına sahip olduğundan dolayı vermezler, veremezler ey çocuk. Senin yaşadığın dünyayı Hazreti Muhammed Aleyhisselam terbiye etmediğinden ulaike kel en'ami belhum adal. Onlar hayvan gibiler. Belki hayvandan daha aşağı bir hayata mahkum oldular. Sen böyle bir zamanla dünyaya geldiğinden dolayı baban senin ekmeğini eve getirmekte zorlandı. Onun için açıldılar denize ve sahile vurdu senin naaşın. Ey çocuk diyeceğiz belki. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Kur'an-ı Hakim buyurmuştu ki ey iman edenler, bunu ancak siz anlayabilirsiniz. Bunu ancak siz hayatınıza tatbik edebilirsiniz. O halde bütün mevcudiyetinizle Allah buyruğuna kulak kesiliniz. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, bütün bunlar şeytanın çirkin ameliyeleri. Atın ve uzaklaşın. Temizleyin onları dünyanızdan. Ey çocuk, sen şeytan ameliyelerinin kumarhanelerde, meyhanelerde, otellerde, sabaha kadar eğlencenin olduğu Akdeniz gecelerinde, Bodrum gecelerinde, Marmaris gecelerinde, ulaike kellen'ami belhum adal, hayvandan daha aşağı bir hayata mahkum olan insanların yaşamış olduğu eğlence merkezlerine vurdun. Senin cesedin oraya gelirken Bir tsunami vurdu. Onların yüzüne, bu hayatın gerçeğine işte buyurun dedi. Küllü nefsin zâikatul mevt. Ölüm sizi o eğlence merkezlerinden de gelip alacak. Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. Yapmanız gerekirken yapmadıklarınızın hesabını vereceksiniz. Belki şunu söyleyeceksiniz. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونُ إِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Karun bütün serveti, bütün iktidarıyla çıkar. İnsanlar da ona bakarlar. Bize de Karun'a verilen keşke verilseydi derlerdi. Akşam insanlar, akşam hava kararınca Müslümanlar evlerine çekilir ey çocuk. Açarlar, diziler izlerler. Dizilerde onların ünlüleri vardır. Her birinin hayran olduğu şarkıcılar, türkücüler, modacılar vardır. Onların kıyafetlerine bakarlar. O kıyafeti alabilmek için hesapta para biriktirirler. Onlara bakarlar. Hayran olduklarının arabalarına binebilmek için hesapta para biriktirirler. Onlara bakarlar. Onların evleri gibi evlerinin perdelerini, hallarını değiştirmek için hesapta para biriktirirler. Ey çocuk, eğer sen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın asrında onun ümmetinin zamana, mekana hakim olduğu bir anda yaşamış olsaydın, Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu buyruğu esas alınacaktı. Buyurmuşlardı ki, "Ubgûnit duafa fe innema turzakûne ve tunsarûne bi duafaikum." Bana yetim çocukları getirin, bana mazlumları getirin. Hani onlar sokakta yürürken bir simitçinin yanına geldiği zaman beş dakika iskemleyi alıp orada oturmayı kendileri adına ağır kabul ederler. Onlar bir köyden gelen, ayağında Trabzon lastiği olan bir çocukla bir lokantada yemek yemeyi kendilerine ağır kabul ederler. Yakıştıramazlar, yürüyemezler. Ama böyle bir zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana o simitçileri, bana o çocukları, bana yetimleri, bana kimi kimsesi olmayanları getirin. Ve unutma ey dünya, Allah size merhamet ediyorsa, Allah size rızık gönderiyorsa, bilin ki o mazlumlardan dolayı Allah Teala onlara merhamet ediyor. Ey çocuk, yaşadığın dünyada, yaşadığın hayatta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Onun değerleri hakim olsaydı sen babanla birlikte Akdeniz'e açılmayacaktın. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun yetiştirdiği toplum, onun inşa ettiği medeniyet, onda da kıtlık, onda da açlık olurdu. Bir koyun kesmişlerdi, koyunun başı, onu verecek en fakiri arıyorlardı. Bulduk dediler, bir kapıya gelmişlerdi. Oraya vereceklerdi ki yan komşu ağızlarına bir lokma bile koymamışlardı. Yandaki komşuya götürür müsünüz? Onların evinde günlerdir sofralarına koyacak ekmekleri yok. Bulamadılar demişlerdi. Sonra Peygamber Aleyhisselam'ın şehrinde açlığın, kıtlığın olduğu ayda koyunun başı yedi kapıyı dolaşmış, sonunda yedinci kapıya gelmişti. Eğer Peygamber Aleyhisselam bu toplumu terbiye etmiş olsaydı, baban eve ekmek götürmek zorunda kalmayacaktı ey çocuk. Ve mâ lekum lâ tukâtilûne fî sebîlillâh vel mustad'afîne mine'r-ricâli ve'n-nisâi vel vildânillezîne yekûlûne rabbena ahricnâ min hâzihil karyeti'z-zâlimi ehluhâ. Size ne oluyor ki Allah yolunda cihad edenler, mustazaflar, kadınlar, çocuklar, ezilenler, onlara neden yardım etmiyorsunuz? Neden onları kurtarmak için bizi ehli zalim olan bu şehirden çıkar diye feryat eden biçarelerin iniltilerini neden duymuyorsunuz? Ayetini dinlemiş olsaydı bu dünya sizi bir buçuk milyar Esed'in elinde bırakmayacaktı ey çocuk. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ittiba etmiş olsaydık o zaman acıların Ankara'da, Bağdat'ta, Kahire'de, alem-i İslam'ın bütün şehirlerinde, bütün evlerinde hissedilecek. Sen Akdeniz sahiline vurmadan önce acın vuracaktı yüreklerimize. Ses demir ve ekmek demir, istersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden, kader bu emir. Bu kaderi yaşamaya Müslümanlar iki asırdır Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ufkundan çıktıklarından dolayı mahkum oldular. Ya zamana ve mekana hakim olacaklar. Bizim mahkumiyetimizle mahkum olan bütün çocukları, bütün mazlumları, bütün biçareleri kurtarabilme adına zaman ve mekana hakim olma şuuruyla Müslüman gününü, gündemini yeniden revize edecek. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ufkuna girecek. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّوُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ.
İmanı önce şehirlerine, sonra yüreklerine, muhacirden önce yerleştiren ensar vardı. Geleni muhacir kabul ediyorlar. Evlerini, yurtlarını açıyorlardı. Eğer biz bu ayeti hayatımızın bütün noktalarına hakim kılabilseydik ey çocuk, Halep'ten, Hama'dan, Suriye'den gelen mazlumlar, biçarelerden bu sokaklarda yaşayan birileri rahatsız olmayacaklardı. Neden sınırları onlara açıyorsunuz demeyeceklerdi. Ama biz imanı bütün hakikatiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'nin sokaklarına, Evs'le Hazrec'in yüreğine yerleştirdiği gibi yerleştiremedik ey çocuk. Ensarullah, Allah'ın yardımcıları olamadık. Ürdün'ün kapılarını kapattılar sana. Lübnan'ın kapılarını kapattılar sana. Şimdi Londra'nın, Paris'in gazeteleri sana bir ekmek göndermeyenler oralardan ağıt yakıyorlar. Sadece karizmalarını kurtarabilmek için ağlıyorlar. Sadece mazlumlar senin sahildeki cesedini görüp de ayağa kalkmasınlar, toplumsal kölelikten uyanmasınlar diye ağlıyorlar. Yalan! Dünyayı sana kapatan o katiller, başına bomba yağdıran o katiller, onlara, onların yanında duranlara lanet üstü nefret olsun ey çocuk. Eğer o senin dünyada yaşamış olsaydı, hani Medine'de senin gibi zavallı bir çare bir çocuk vardı. Köle pazarında satıyorlardı onu. Henüz azat olma sırası ona gelmemişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürürken onu uzaktan duymuştu. Diyordu ki çocuk, Men işterani feala şarti ella yemna'ni minas salavatil hamsi halfe Resulillah. Beni alandan rica ediyorum. Bilal-i Habeşi günde beş defa ezan-ı Muhammed'i okuduğu zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ardında namaz kılmak istiyorum. Beni günde beş defa Allah Resulü'nü görmekten mahrum etmeyiniz. O çocuk Medine'de vefat eder. Allah Resulü sorar, çocuk vefat etti derler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yavrunun evine gelir. Kendi evladı gibi soyarlar, yıkarlar, kefenler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elinde alırlar, köle çocuğu Peygamber aleyhissalatu vesselam kendi evladı gibi musallaya getirir, namazını kılar, kabre koyar sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Ebu Bekirleri olsaydı, Ömerleri olsaydı o zaman seni kucaklarında taşıyacaklardı. Ama sen yarın kıyamet günü Hazreti Muhammed'in kucağında geleceksin ey çocuk. Belki Ebu Bekirler, Ömerler, sadece marka olarak o ismi taşıyan bizler ekrana bakacak. Sen bir tsunami gibi bizim sahillerimize Marmaris, Bodrum, Akdeniz gecelerinin Olduğu sahillerimize vurdun ya, belki gözlerimizi açacak. Bu toprakları sahabi şereflendirmişti. Onlar ilahi kelimetullah için buralara gelmişti. O halde neyin nesi Marmaris geceleri, neyin nesi Akdeniz eğlenceleri diye belki Ebu Bekirler sana bakacaklar, Ebu Bekir olacaklar. Nerede Sümeyye diye koşacaklar, nerede Bilal bin Rabah diye koşacaklar. Belki çocuk sahilimize vurdun, bizi yüz yıllık uykudan uyanmaya çağırdın ey çocuk. Kalkın diyorsun bize. Ya eyyühellezine amenu aminu billah. Ey Allah'a iman edenler, yeniden Allah'a iman edin. Ebu Bekir gibi iman edin. Devlet başkanı olduktan sonra yine o mazlum biçare ailenin koyunlarını sağan Ebu Bekir gibi Müslüman olun. Çocuk bize diyorsun ki Şam'da aç kaldım, çığlıklarımı duymadığını Suriye topraklarında ve sonra sessiz sedasız büyük bir kahraman gibi açıldığım Akdeniz sularına ekmeğimi bulabilmek için babamla annemle ağlayarak bir buçuk milyarlık alemi İslam'ın bakışları arasında açıldığım o sulara ağlayacaksanız benim için değil de Ebu Bekir, Ömer gibi olmak için ağlayın. Hani İbn Sa'd anlatıyor ya, Ömer radıyallahu anh devlet başkanı Mescid-i Nebevi'de duruyor. Mazlumlar, çocuklar var. Medine'de onları ağırlayacak oteli yok Ömer radıyallahu anh Efendimizin. Abdurrahman bin Avf'a der ki, Abdurrahman, bu gece kadınlara çocuklara biz misafir, biz misafir etsek, onların hizmetinde biz bulunsak, olur der Abdurrahman bin Avf. Hazreti Ömer radıyallahu anh sabaha kadar namaz kılacak, ara ara onların yanına gidecek, ihtiyaçlarını soracak. Orada kadınların ta- tarafında, onların canibinde bir çocuk var sürekli ağlayan. Ömer radıyallahu anh Efendimiz kadına gelir, çocukların, kadınların olduğu tarafa gelir. Buyururlar ki, ey kadın, çocuğuna sahip ol, çocuğuna annelik vazifesini yerine getir. Sonra döner namaz kılar. Ardından biraz zaman geçer. Hazreti Ömer radıyallahu anh tekrar döner kadına, yavruna sahip ol, sahip çık der. Kadın dayanamaz. Hazreti Ömer Efendimiz defaatle gelince sonunda der ki, be adam sen kim oluyorsun ki? Tanımaz, bilmez, ekmek almaya, un almaya geldi. Karşısında duran adam Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Çocuğumla alakadar oluyorum. Bir de sen başıma geldin, şu kadar ifadeyi şu kadar zamandır tekrar ediyorsun. Hazreti Ömer Efendimiz sorar kadına. Kadın der ki, Uzaklardan geliyoruz. Açlığımız var. Küçük yavrumla da geldik. Duyduk ki devlet başkanı Ömer'in şöyle bir kararı var. Küçük çocuklar eğer annelerinden sütten kesilmedilerse onlar müstakil bir insan kabul edilmeyecek. Onlara ayrı devletten, hazineden pay verilmeyecek. Yavruma acı şeyler veriyorum ki sütten kesilsin. Uzak diyarlardan geliyoruz. Açız be adam, çocuğum adına da un alayım da döneyim diye ona acı şeyler veriyorum. Ömer radıyallahu anh Efendimiz ezan Muhammed'i okununca mihraba gelir. Ömer Mekke'den hicret ederken yalnız başına Mekkelilere meydan okuyarak muhacir olan Ömer, mihrapta Kur'an Hakim'in ayetlerini okurken hıçkırıktan arkadan Hazreti Ömer Efendimizin hangi ayetleri okuduğu anlaşılmaz. Namaz biter, mihrapta hıçkıran bir Ömer var. Geriye döner ve buyurur ki katibim buraya gelsin, hemen yazsın, bütün vilayetlere Ömer'in emridir diye gitsin. Bundan sonra doğan çocuklar vilayetlere anneleriyle beraber gittikleri zaman doğdukları ilk günde müstakil bir vatandaş kabul edilecekler. Anneleri babaları gibi devletten pay alacaklar. Ama Ömer'in feryadı durmaz, dizlerini dönmeye devam eder. Ey Ömer der, senin bu yanlış kararından dolayı anneler çocuklarına acı şeyler verirken ölen yavrular varsa bunların hesabını Allah'a nasıl vereceksin Ömer? Çocuk diyor ki ya eyyühellezine amenu aminu billah. Ey Allah'a iman edenler, Ömer gibi iman ediniz, Ebu Bekir gibi iman ediniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun gibi iman ediniz ki kurtulsun bütün mazlumlar. Yeniden zamana, yeniden mekana hakim olun. Allah'ın inayetiyle Kur'an-ı Hakim'e, Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine bütün mevcudiyetimizle dönersek, ittiba edersek olanları ahiretimiz adına, yarınlarımız adına, yarınlarda en gür seda İslam'ın sedası olsun. Bütün bunlar adına okuyabilirsek, şu camiyi dolduran, Hakkari'den Edirne'ye kadar buraya gelen şu genç kardeşlerim, şimdi bu caminin içinde olan, alem-i İslam'ın neresinde olursa olsun, onların yardımına sadece senin rızan için koşan seksen tane doktor kardeşim var. Ya Rabbel Alemin, onlar eğer alem-i İslam bu fotoğrafa, Akdeniz sahillerine vuran o çocuklara bakar, Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar olursa, farklı fakültelerde okuyan, okullarda okuyan, sokaklarda, tarlalarda çalışan, ama ben bundan sonra Kahire'de, Hama'da, Şam'da, Doğu Türkistan'da mazlum diye ezilen mahkumların imdadına koşmaya söz veriyorum diyen Müslümanları istiyoruz ya Rabbel Alemin. Ne mutlu onlara, ne mutlu Sahile vurup oradan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ulaşan o çocuğa ne mutlu bu fotoğrafa bakıp ben Ebu Bekir, ben Ömer olmalıyım, ben hanı hanumanı çocuklara nafaka yetecek kadar bir tarafa bırakıp sonra mazlumların imdadına koşmalıyım diyenlere.